Evet arkadaşlar. Şöyle bir Türk bayrağı yapacağız.
Eylemler hep ertelendi.
Şu anda reklamlar gelebilir.
Yani ertelendi, ertelendi arkadaşlar. Onlar ama insanlar bunu direkt otomatikman
Bir şey olmaz. Direkt bir şöyle bir ilerleyelim arkadaşlar. Bu arada birazcık gerçekçi olabilir çimler.
Yani
Ama ben kalpli değilmişim. Burada bu hayatta ölebiliriz. Çok zor bir hayat. Ben sizin için yapıyorum ama siz bana hiçbir şey yapmıyorsunuz. Direkt, direkt şunları izliyorsunuz bak. Bak şu Enes Batur falan izliyorsunuz. Hiç beni izlemiyorsunuz. Bu videoda geçeceksiniz biliyorum. Şöyle zıplamayın, kontrol edilmiyor biraz. Hiçbir şey bulamadık of. Hmm.
Yani şimdi mesela bu yemekhane eylemi
Şöyle. Ya suyu neden atlayamıyorum? Neden ölüyorum ben hep? Of. Hep hep.
neyse
Of. Ben sokak çocuğu. Ha.
ölmüyorlar ama
Sokakta büyüyorum. Ailem de ya.
ertelendi, ertelendi.